Aa, orada biri mi saklanıyor? Ha? Kardeşini mi bulmaya çalışıyorsun? Aa, bak çıktı kendi. Kendi çıktı. Gel bir arkadan bir bak bakalım. <laughs> Çıktı mı? <laughs> Hadi bul onu. <laughs> Bulamadın mı ya? Hadi bir şeyler düşün bakalım. Ay düşme. Bak o kendi çıktı. Çıktı çıktı. Nereye bakıyorsun? Çıktı o. Kardeşin çıktı. Hadi sen de bir gir bak bakalım orada ne varmış. Değil mi? Kaldırayım mı onu ben? Ha? Merakını gidereyim mi? Bak. Hiçbir şey yok. Kapatıyorum tekrar. Sen sevdin mi? Hep orada mı kalacaksın? Çıkmayacak mısın? Yok, sen yine de merak ediyorsun değil mi? Al. Gel. Gel canım. Sen de gir bakalım buraya hadi. Sevebilir miyim seni? Hı. Ojelerime mi bakıyorsun? Gel yakından bak. Görüşürüz.